Bilkent'in en iyi jenerasyonusunuz ve sizden sonra böyle çok bir parlak
Ben menajerimi ara teklifi geliyor.
Estağfurullah. Yok yok. En iyi jenerasyonuyuz demeyelim ama tabii biraz rahmetli Cüneyt Bey, Cüneyt Gökçer, Çetin Tekindor. Yani o zaman birazcık daha hem konservatuvarda hem Bilkent'te her yerde eğitim veren iyi bir hoca grubu vardı. Evet, biraz onların son mezun ettiği gruplardan biriyiz, evet.
sahnede şov yapıyorsunuz. Değil mi? Bu
Müzikle ilgili konuşuyoruz. Yani aslında bu tiyatro sahnesinde yaptığımız Müzikoman diye bir gösteri. Yani atıyorum Serdar Ortaç'ın seni çöpe atacağım poşete yazık demesinden tut da poşet cinayetlerinin aynı yıllara denk gelmesinden tut. İşte küçük kızları evlendirmeyelim sana kek yaptım gibi toplumsal çelişkileri de müzik üzerinden konuşuyoruz. Mesela 80'li yıllarda da hatırla hiç bir şey söyleyen bir şarkı yok. Aa kalbim ben senden çok delisin delisin. Ya, kalbim delisin beyaz kelebekler filan.
müzik yok.
Niye? Çünkü yine de şahlanıyor aman. Bunu anlayan anlamıştır. Tabii biraz...
Burayı da kesecek zaten sen.
Ha burayı da keseceğiz o zaman.
Ya keseceğiz abi, rahat.
Hiç olmazsa rahat anlatayım bari.
<laughs>
Velhasıl yine öyle bir döneme girdik şimdi. Cennetten çiçek mi topluyorum filan hani. Yani çiçek kalmadığı için kız cennete gitmek zorunda kalıyor çiçek toplamak için. Üstelik gidip gidip geliyor. Dark'ta gördüğümüz bir yine başka bir <laughs> doğaüstü durum. Birazcık öyle bir döneme girdik. O yüzden bu dönemde ben de müzik toplumun hafızasıdır başlığından yola çıkarak. Yani aslında 60'lar, 70'ler ve Çiçek Çocukları ve Erkin Koray ve Pink Floyd ve Queen ve hepsi nasıl bizi bambaşka yerlere taşıdıysa şimdi de biz neredeyse müzik de oraya doğru geri dönmeye başladı.
Hikaye anlatıyoruz aslında bayağı.
Evet, biraz bunları konuşuyoruz. Tabii Cem Karaca'dan, Ray Charles'a, işte Zeki Müren'den mesela bazı şeyleri de çok bozuluyorum. Öyle yanlışları da düzeltiyoruz. Mesela YouTube'da Zeki Müren Pulp Fiction yazınca şey çıkıyor. Üzerine de Zeki Müren yaralı bir gönülden başka. Herkes zannediyor ki biri YouTube'da çok cinlik yapıp Zeki Müren'in şarkısını bunun üzerine oturttu kulağıyla. Hayır. Bu 1900'lerde Osmanlı'dan çıkmış bir folk müzik şarkısı. Ve bunu Tarantino'dan önce kullanan Zeki Müren'dir. Bu kadar basit yani. Yaralı gönül diye yazınca çıkıyor. Şimdi o zaman Zeki Müren'i de başka türlü anıyorsun.
Ya da ne bileyim Zeki Müren'in söylediği Gitme Sana Muhtacım'ı söylüyoruz. Diyoruz ki kusursuz şarkı var mı, kötü bir şey düşünen yok. Sonra diyorum ki hadi diyorum bunu bir de Bob Marley'den dinleyelim. Bakalım diyorum anlamından bir şey yitirecek mi? O da oluyor. Gitme sana muhtacım, hayır. O da oluyor. Demek ki aslında yeni bir şey yok ve bizim aslında özlediğimiz ve kaybettiğimiz şeyler var. Hep birlikte bunun üzerinden geçiyoruz.
Şu Mavzer ve Topal Şükran'la ilgili
Topal Şükran müthiş bir deneme. Yani bu yüzden Onur Ünlü kıymetli bir sinemacı. Şu filmde ödül aldığı ya da ilk filminde bunu yaptığı ya da şu film çok iyi olduğu için değil, sürekli olarak kendini, bizi, senaryoyu, oyuncuyu, yani sinemanın bütün değişkenlerini, sınırlarını zorlayarak kullandığı için benim için kıymetli bir adam. Topal Şükran'da da benim gibi geveze bir oyuncuyu diyalogsuz oynatmak gibi bir durum vardı. O yüzden hemen çok heyecanlandım ve hemen kabul ettim.
bu şiddet sahnelerine özellikle mi böyle mizansenler böyle çok böyle göstermelik bir böyle eli kaldırma vurma senin o yani böyle bir değişik bir dövme, çok alt metni olan bir şey sahneler gibi geldi.
O biraz şöyle, o biraz şöyle.
Çok beğendim diye söyledim onları.
O her gün olan bir şey ya.
Hı hı.
Bütün o gördüklerimiz aslında o işte Müge Anlı'nın programına katılan kadının, o topal kadının, sonra ben gördüm o topal kadını. Ah buradan söylemek isterdim videonun adresini.
Söyle.
Topal ve başkasıyla olmuş Müge Anlı'ya katıldılar. Müge Anlı da çıldırdı. Sonra kalktı ki kadın topal, hemen bizim kukla grubuna attım Topal Şükran'ı buldum diye. Demek de çıldırdı. Yani burada böyle güzel bir şey var. O kadar gerçek ki o yediği dayağı her gün yiyor. O yüzden o artık öyle güzel, tatlı, keyifli bir tokada dönüşüyor. Atan içinde, yiyen içinde. Burada çok sadomaso başka bir durum var maalesef.
Ha işte ben onu hissettim ya, o kasıtlı yapılan bir şey yani, evet.
Eyvallah. Yani bunu yapmasını da severek biraz oynadım. Ama dönersek Mavzer'e bakarsak orada bambaşka bir hikaye var. Orada biraz insanla doğa arasındaki ilişkiyi ve mücadeleyi görüyoruz. Yani kurdun eniğini ve kancığını diyor.
Mavzer'i merak ediyorum.
Çok da zor bir iştir.
Ha onu anlatsana.
Game of Thrones'un kurtlarıyla oynadım. Onlar benden pahalıydı. Ben bir Dido'ya 3 saat koşuyordum karda. Onlar 5 kilo sosis yiyordu. Hatta o BİM'deki bir şoptaki bile çocuk sosis bölümündeki çocuk terfi etti. Çünkü şehirdeki sosis stokları tükendi. Ya şerefsiz kurt atımın peşinden koşacak diye hayatımda ilk defa ata biniyorum.
Ciddisin ya.
Hem 4 nal koşuyorum hem de avucumun içinde sosis var. Sosis bırakıyorum sürekli. Sosis de yetmiyor. Bir de Nelson, Nelson, Nelson diye bağıracağım.
Fatih özür diliyorum. Ama -15 Aladağlar, kurtlar okey, evdeydiler onlar, biz değildik yani. <laughs> Ve bu arada Fatihler, Enesler, bütün ekip harika, kayak montları müthiş.
Ya.
Pofuduk şeyleriyle filan.
Bu sahneyi almamız lazım.
Ben Çoban Veysi'yi oynadığım için yün, dolama çorap ve lastik mes. Dizime kadar karda. Daha önce mavzer tuttun mu? Sorun değil dedim abi, tüfek değil mi dedim. Tut bakalım o zaman dedim. <laughs> Hop, kara.
<laughs> Kaç kilo?
5,5 kilo. Benim astigmat gözümle seçemediğim bir noktaya gittiler. Sonra da telsizden dedi ki bizde doğru koşarak tırman. Mavzerle beraber.
Çoban Veysel.
Ve dikine böyle yani. Döndüğümde bayağı Arnold gibi olmuştum yani.
Celil Bey, Ben Bir Denizim'deki kaşenizi nasıl buluyorsunuz?
Efendim ben sayenizde parayı bıraktım. Yani <laughs> artık benim şöyle bir mefhum yok. Ben daha ziyade takas usulü çalışıyorum sayenizde. Mesela bir film için bana 3 tane de bundan pizza, bir şişe şarap, ben tamam fitim yani. Çünkü yani sizin bu gerek tatlı diliniz, <laughs> gerekse sete dahi pizza getirtmeniz, yani sizin para biriminiz pizza anladım kadarıyla.
Hocam buna Umut Evirgen sineması diyebilir miyiz?
Hocam buna İtalyan sineması denir.